Rüyada rüya tabircisi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Rüya tabircisi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada rüya tabircisi görmek. Rüya tabircisi, rüyada rüya tabircisini görmek, mahzun kimselerin sevineceğine, ferahlık içinde olanların mahzun olmalarına, kapalı bir şeyin meydana çıkmasını ümit ve arzu eden kimsenin istek ve arzusunun yerine gelmesine, kaybolmuş birisinden haber bekleyen kimse. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.